Dur, dur. Ne işin var burada? Gel buraya. Dur, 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 dur.
Ay, ay, elimi yaladı.
Aman, aman. Tamam Safiye.
Yatağa çıkmış. Allah'ım ne yapacağım ben?
Korkma Safiye. Tamam mı? Korkma. Ben aldım. Ben de bak. Bak.
Ama bu benim için katlanılmaz olur diyorsan, kendimi hazır hissetmiyorum diyorsan.
Hayır. Hem kardeşim için hem de eski Safiye'den daha fazla eksiltmemek için diyorum bunu. Yani o köpeği o yüzden kabul edebilirim diyorum. Naci dur.
Ne yapayım?
Getir yanıma ama yatağa değmesin sakın. Yaklaş bana. Bana bak. Bir daha izinsiz girersem bu odaya vallahi kızarım sana ha. Ay bu da pati veriyor bana. Salonda gezinebilirsin istediğin gibi tamam. Ama buraya girmeyeceğim bir daha. Tamam mı? Ay hadi git tamam.
Safiye. Hazırlıklara başla, pikniğe gidiyoruz. İddiayı ben kazandım.
Kurşun, neredesin oğlum? Başıma iş açacaksın yine. Gel buraya.
Nerede o? Heh. Ben de onu arıyorum ya. Baba ne olur alıp durma şunu, kaçacak sonunda.
Kaçtı zaten bugün bizim odaya.
Nasıl? Ablam ne yaptı peki? Bayıldı mı yoksa?
Yo, tam tersi.
Ne demek o?
Sevdi, başını okşadı. Elini yalamasına izin verdi. Yani hatırladı hayvanları ne kadar sevdiğini.
Bunlar rüyanda olmuş olabilir mi senin?
Yo, gerçek.
Benim sayemde hep. Gördünüz mü? Bakın. Doktor üstüne gidin demişti. Siz cesaret edemediniz. Ama ben başardım. Bence mama tabağını da mutfağa koyalım, ona da alışsın. Nasıl fikir?
Harika. Bak Naci alır o riski. Gözü kara o konuda.
Söyle yapsın o zaman. Esat'ı eleştirmek kolay.
Ha. Kim eleştirmiş Esat'ı, ben mi?
Dedikodu da yapmaya başladın ha. Ayıp be. Gel kurşun biz gidelim. Enişten de bir kahvaltı hazırlasın. Acıktık değil mi? Hadi bakalım.